Ben Kanada'ya geldiğim günden beri hem YouTube üzerinden hem Instagram üzerinden gerçekten belki sizin kadar soru alıyorum. Hep şu soruların birçoğu şöyle, işte sağlık çalışanıyım, eğitim çalışanıyım, işte fizyoterapistim, tır şoförüyüm, işimin erbabıyım, Kanada'ya gelmek istiyorum. Ne yapabiliriz? Böyle bazı mesleklerde, özellikle bazı mesleklerin şansı daha yüksek diyebilir miyiz? Ya da öyle bir grup var mı? Yani işte mühendislik mezunları, ne bileyim işte tıp sektöründe çalışan, sağlık sektöründe çalışanların şansı yüksek diyebilir miyiz? Öyle bir şey var mı?
Şimdi şöyle, Express Entry kapsamındaki bu üç programda şu meslek grubu şanslıdır diye bir şey yok. Kişinin iş deneyiminin nitelikli iş olarak tanımlanan grupta olması lazım. Az önce bahsettik ya NOC 0AB.
Evet.
Kanada'nın kriterlerine göre bu şekilde tanımlanan 35 bin civarında meslek ya da ünvan var. Dolayısıyla Express Entry kapsamında böyle bir işte daha geçerli bir meslek şeklinde bir tanımlama yok. Ama eyalet aday programlarına gelecek olursak var.
Evet.
İsterseniz onlardan bahsedelim biraz.
Evet, ona geçelim. Buna bağlamış olalım. Eyalet aday programlarını konuşalım biraz da.
Şimdi eyalet az önce bahsettik. Her eyaletin Nunavut bölgesi dışında eyalet aday programı var. 80'i aşkın program var. Ayrıca yine belirli eyalet, bölge ya da şehirleri kapsayan pilot programlar var. Yeni bir program var. Daha önceden beri uygulanan Atlantik pilot programı var. Eyalet aday programlarında Express Entry ile entegre ve entegre olmayan şeklinde gruplandırmak mümkün. Bir diğer gruplandırma da şöyle olabilir. Mezunlar, yatırımcılar, söz konusu eyaletten iş teklifi alanlar ve hedef meslek grubunda olanlar. Yani az önce konuştuğumuz şeyi bağlayabiliriz buraya. Diyelim ki Express Entry ile entegre olan bir eyalet aday programından bahsediyoruz. Mesela Ontario'yu konu alabiliriz. TechDraw adı verilen IT profesyonellerini kapsayan bir programı var Ontario'nun. Ve belirli aralıklarla kontenjanı kapsamında belli NOC kodlarında oradan insan çekiyor. Ve bu kişilerin puanları federal Express Entry sistemindeki o taban puanlardan daha düşük olabiliyor. Gerçi onlar da çok yükseldi. Yani hani kişi IT profesyoneli diye mesela lise mezunu olması yani yine çok hani mümkün olmuyor o kişi için. Yine puanının yüksek olması lazım. Ama hani federal taban puanlarının altında kalırsa kişiler çekilemeyecek diye bir şey yok. Mesleklerinden dolayı şanslı olabilirler. O yüzden mesleğe bakmak lazım. Fakat hani genel olarak Express Entry sisteminde şu meslek grubu şanslıdır diye bir şey yok.